Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Emsan'ın Bella hamur yoğurma çırpıcısını tanıtacağım. Kargom şimdi geldi. Gelir gelmez sizlerle paylaşmak istedim. Sizlerle beraber kutumuzu açacağız. İçinde hangi hazneler, neler var sizinle paylaşacağım. Öncelikle şöyle bir renk seçeneklerimiz var. Biz kırmızısını istedik. Ee, pembesi ve beyazı da var. Yani şöyle bir açalım. Bakalım neler var. Öncelikle en üstte bir kullanma kılavuzu ve garanti belgemizi var. Sonrasında böyle kapak, hani un, krem şanti, kek çırparken böyle <laughs> dağılmasın diyerekten kapağı haznesi var. Şu şekilde bir karıştırıcı ucumuz var. Burada da hamur yoğurma, pizza, ekmek, mantı bu haznemiz var. Şimdi robotu çıkarayım. Oh. Ayakları bayağı bir vakumlu şey, yapışıncana böyle sarsma şey yapması bunların sayesinde sabit kalır. Titreme yapmaz. Şöyle oo, bayağı güzel bir parlak kırmızısı, çok beğendim. Çok güzel parlıyor. Şu şekilde altı tane hız ayarımız var burada. Buradaki bu haznenin şeyini yukarıya kaldırıyor. Tekrar basıp aşağı indiriyor. Bayağı büyük güzel bir robot. Tekrar kaldırıyorum. Bu şeyimiz balon çırpıcımız. Krema, kek, bu tür yumurta beyazı gibi sıvı karışımlar için çok güzel. Büyük bayağı şeyimizde.
Haznemiz beş litre kilo un diyor ama üç kilo kadar un, ekmek, ne bileyim şeydir, pizza hamuru yapsak daha şey olur. Kullanma şeyinde de öyle yazıyordu. Şimdi bayağı büyük haznemizde çelik. Keşke burasında şu tutmak için bir yer olsaydı, böyle keki şey yaparken alırken bayağı güzel olurdu alması. Ama şeyden çok memnun oldum robotumdan. Rengini çok bayıldım. Çok güzel. Haznemizi isterseniz tek tek takalım uçlarımızı. Bir görelim. Bu ekmek içindi. Bayağı sert duruyor böyle. Şey ağır değil ama. Sanırım böyle alüminyumdan yapılmış. Çok güzel böyle uçlarımız. Bu şekilde kapatıyoruz işlemimize. Burada hatta kapağımız vardı. Onu takalım. Göstereyim sizlere. Evet. Aynen bu şekilde. Eğer bir şey katmak istediğimizde hem buradan ilave ederiz. Hem dışarıyı taşmaz. Bulaşmaz. Çok güzel olur. Diğer ucumuzda karıştırıcımız var. Kek, hamur böyle normal şeylerimiz için. Bu da çok güzel böyle hani sağlam bir uç. Ben bir şeyliğimiz oldu. <laughs> Taktım bu şekilde haznemizde. Tekrar bunu takayım. Tekrar kapatayım. Bu şekilde. Sizlerle kanalımda güzel tariflerle yaparken paylaşımlarımda da göreceksiniz. Ne kadar nasıl şey yapacağımı burada anlatarak sizlere, sizlerin de bana bir fikirleriniz olur. Bu şekilde kısaca göstermek istedim robotumu. İnşallah güzel tariflerle sizlerle buluşmak üzere. Herkese kolay gelsin.